Hamurumuz dinlendi. Şimdi artık açmaya başlayacağım. 20 tane bezemiz var. Tekrar üzerini kapatalım bunu. Gayet de güzel dinlendi. Bir pasta tabağı büyüklükte açacağım. Açtığımda şöyle un serpiyorum. Masanın bir kenarına alıyorum. Üstlerine şöyle hafif bir un serpiyorum. Üst üste gelecek şekilde. Çünkü masada fazla yer kalmayacak. O şekilde açmaya devam edeceğim. Bayağı yumuşamış hamur. Bol unlu açmamız gerekiyor. Üst üste açıp hazırlıyorum. Tamamı açıldı. Şimdi yağı eriteceğim. Burada sade yağ var. Şimdi ben bunu şöyle yani 100 gram kadar alıyorum. Üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ alacağım. Önce bunu bir eritelim. Sade yağımız eridi. Şimdi burada da zeytinyağı var. Bunu da ekliyorum.
Yağımız hazır. Şimdi tabağın ortasına şöyle bir çok az bir yağ sürüyorum ki hamurları tutsun. Her tarafına gelecek şekilde hamurları yağlıyorum. Çok güzel bir börek oluyor. Yapımı da aslında zor gibi görünüyor ama pek zor değil. Biraz uğraştırıyor tabii ki. Uğraşmadan hiçbir şey olmaz. Şimdi 10 katını bu tabağa, 10 katını da öbür tabağımıza alacağım. Üzerlerini kapatıp yarım saat buzdolabında bekleteceğim. İkisini de onar onar tabaklara hazırladım. Şimdi üzerlerini kapatacağım. Buzdolabına alacağım. Bunlar dinlendi. Şimdi artık açıyorum. Baya güzel bir dinlenmiş. Şöyle alıyorum. İçerisindeki yağı da alıyorum. Donmuş yağ güzel olmuş. Elimizle açacağız. Bastırarak açıyorum. Tepsinin büyüklüğünce açacağım. Tabii şöyle ters düz yapalım ki katları eşit olsun. Ortaya çok bastırmıyorum çünkü orta inceliyor. Kenarlara. Bu büyüklük benim tepsim için ideal. Yine bir ölçelim. Tepsimi sade yağla yağladım. Şimdi şöyle bir alıyorum. Tam da karar olmuş. Şöyle biraz kenara getiriyorum ki katlama payı olsun. Gördüğünüz gibi ortaya hiç dokunmuyorum. Kenarlardan.
Tamamdır. Şimdi bir katını önce katını açalım. Ondan sonra sebzesini yerleştireceğim. İkinci hamurumu açıyorum. Yine önce kenarlardan başlıyorum. Daha sonra ortalardan devam ediyorum. Şöyle bir kaldıralım. Bu şekilde. Bunu çok büyütmüyorum. Şöyle biraz yağ alayım üzerine. Zaten hamuruna hiç yağ kullanmadığımız için çok fazla da gelmeyecektir yağ. Şöyle katlıyorum. Tepsime yerleştireceğim. İç harcını alıyorum. İç harcımız da yani güzel oldu. İç harcını yerleştirdim. Şimdi hamurumu da yerleştiriyorum. Şimdi kenarlarını birleştireceğim. Kenarlarını birleştiriyorum. Böreğimiz tamamdır, hazır. Şimdi üzerine biraz yağ süreceğim. Önce bir dilimleyelim, sonra yağ sürelim. Havuç dilimi olarak dilimliyorum.
Şimdi bu şekilde dilimliyorum. Şimdi biraz yağlayacağım ki daha kıyır kıyır olsun. Üzerine bolca yağlıyorum. Kenarlarından beri zaten yağ çıtır çıtır yapıyor, lezzet veriyor. Fırın ısındı. 180 derecede alt üstü güzel bir şekilde kızarıncaya kadar pişecek. Kenarlarını da yağladım. Fırına girmeye hazır. Arnavut böreğimiz pişti. Hazır, çok da güzel oldu. Mis gibi kokuyor. O kadar gevrek ki. Harika bir börek oldu. Börek harika oldu. Katlarını görüyorsunuz. Kat kat ayrıldı. Çok güzel bir börek. Çok sıcak ama videoyu artık bitirmek istiyorum. Harika, çok güzel bir börek oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.